Şöyle Rummenigge'yi gördü. Rummenigge gidebilir miyim? Aha, ara pas atacak. Çift pres yaptım. Hunes, Mbappe. Aha geldim şef. Aldım. Aldım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Geçenlerde bildiğiniz gibi Türkiye birincisinin dizilişiyle maç yapmıştık. Bugün ise sizin yoğun isteğiniz üzerine dünya birincisinin dizilişiyle maç yapacağım arkadaşlar. Girdim. CNFC Randoms diye birisi. Bunlar CNFC diye bir ekip mi acaba? Birkaç tane var CNFC. Dünyada 1 ve 2 onlar. Peki hocam şöyle girdik, adam dünyanın birincisi şu an sıralamada. Eline koluna sağlık.
Number one.
Ve dizilişi de ortada kral, sağ bek sol bek biraz yakın, stoperler az geride, iki tane dosu var. Üzerine bir tane sol doğusu, ortada GF, sağ santfor, sol santfor var. Ben bunu şu şekilde bir SS alayım.
Hop SS aldım am çocuğu.
Çünkü unutabilirim bu dizilişi yaparken. Mbappe, Salah gibi oyuncular var. Tatlı oyuncular var. İş yapabilir. Hatta elimde olan oyuncularıyla da maç yapmak istiyorum. Bu adamın dünya birincisi kadrosuyla da maç yapmış olurum ya. Dur kadroyu kurmaya çalışayım bir. Ama o dostu tanımadığım için o dosta hile yapacağım. Makale yapacağım.
Yaptım yaptım neyi de.
Şöyle geldik kral. Aklımda kaldığı kadarıyla şurada bir OS vardı. Şurada bir santfor vardı. Şuraya geldi. Burada bir santfor vardı. Şurada bir GF vardı. Şurada dost vardı bir tane. Bir dost burada vardı. Bir dost burada vardı. Şunlar biraz gerideydi abi. Şu da gerideydi. Şunlar şu çizgideydi. Şunlar da şu çizgideydi. Şöyleydi. Evet, bu da dostu. Böyle bir şey miydi? Değildi. Bence böyle değildi. Bir bakayım. Şöyle baktım. Tamam, dost doğru. GFA'ya doğru. Sağ SF biraz ileride olacak abi. Oyuncular tam kalecinin biraz üstünde. Defanslar tam kalecinin biraz üstünde. Bir saniye dostlar, siz biraz öteye gider misiniz? Dostlar. Ha, şunu şöyle aldık. Tam kalecinin üstünde. Şu da tam kalecinin şöyle üstünde. Böyle. Şu SF birazcık şurada açıkta. Şu dostlar nerede tam olarak? Ona bir bakalım. Bu dostlar da yayın hemen önünde konuşlandırılmış. Tamam. SF de biraz daha içeride. Dur lan. Bu benim değil ha bunun. Şöyle. Şöyle böyle olmuş. Şu hatta biraz şöyle olmuş. Bu dostlar da hemen yayın önünde konuşlandırılmış. Şöyle. Böyle mi? Böyle bir şey herhalde abi ya. Baktım şöyle baktım. İki kadroyu birden yan yana bakıyorum. Çok fark var mı?
Bence çok andırıyor. Çok yakın yani. Ayırmakta zorluk çekiyorum.
Şunu da az içe aldım. Şöyle yaptım. Nice oldu. Tamam, şimdi bu adam oyuncağı var mı? Biz de önce ona bakalım. Varsa onları oynatmak istiyorum. Kim var? Mbappe var. Salah, Messi. Mbappe neredesin kardeşim? Şuradasın. Tamam, Salah'ın bu kartı sırala. Pozisyondan bakayım abi. Santfor kartı var mı Salah'ın 97'lik? 100 olan kartı yok. Salah'ın o kartı orada yok abi. Peki o zaman şey yapacağım. Salah'ın diğer kartını alacağım abi. Nerede Salah'ın diğer kartı? Şöyle sağ açığa gel. Sağ açık. Şu an belki siz görüyorsunuz ama ben göremiyorum. Evet. Çünkü siz de göremezsiniz. Burada abi Salah. Hala göremiyorum. Bak gördüm.
Salah'ı aldım, burada santfor olarak oynatacağım abi. Bu Salah burada bugün santfor oynayacak ama bu Salah 91 oynuyormuş abi. O zaman buraya Salah almayacağız abi. Bir tane bizden bir santfor alacağız. Kim alacağız burada? Dikkat çekici Rummenigge'yi aldık koyduk. Salah'ın eksikliğini aratmaz. GF'ye Messi'yi koymuşlar abi. Şuradaki GF'lerden baktık. Messi burada mı? Burada. Ha, şu kartı. Buraya geldik. Messi ile değiştirdik. Bunu da kurduk abi. Şu dost Makale. Bu da dost olacak kardeşim. Bunu aldık. Dos yaptık. Sol dos Pirlo'ydu abi. Şöyle dosa geldik. Pirlo'nun kartını aldık. Koyduk. Tamam. Burada solda Ronaldinho vardı. Ronaldinho'nun sol açık kartıydı. Ronaldinho'nun sol açık kartı nerede abi? Şurada. Ha. Buraya da Ronaldinho'yu almış abi adam. Böyle evet. Ondan sonra defans oyuncularına bakalım. Kalede Schmeichel var, tamam. Tomiyasu sağ bekte. Nesta, Maldini tamam. Sol bekte Costa Curta. Defansif oyuncular. Defansın hepsi lan pardon.
Biz nereye geldik?
Defansın hepsi defansif abi. Şuraya sol beke geldik baba. Şu Schmeichel var. Yine burada da. Ondan sonra Tomiyasu bende var mı? Tomiyasu bende olmamalı. Evet, Tomiyasu yok. O zaman oraya Araujo koyabilirim abi. Sol bek Costa Curta'yı aldık koyduk abi. Stoperlerden Maldini'nin gençliği var. Maldini'nin şu kartı. Bunu da aldık koyduk. Sağ beke de Araujo'yu koyacağım abi. En azından benzer oyuncular olsun ha. Doğru mu? Bence de aynı fikirdeyim. Kendime katıldım. Koydum. Hemen hemen bütün oyuncular o adam oyuncularla aynı. Sadece burada farklı Rummenigge, Makele, bir de Araujo koyduk. Diğerlerinin hepsi onun oyuncuları. Ve hocam baktığımızda kadroya da tamam, hepsi birbirine yakın işte. Tamam. Olması gereken de bu abi. Elimize kolumuza sağlık. O zaman ne yapıyoruz? Siz videoyu beğenip kanalıma bildirimleri açtıktan sonra arkanıza yaslanıyorsunuz. Ben de dünya birincisinin hem kadrosuyla hem de dizilişiyle maça geçiyorum. Oynat bakalım. Evet hocam, dün elektrik gitmişti. Çekemedik maçı. Direkt geldim karşınıza. Dünya birincisinin kadrosuyla Emirhan Koç. Ha, Emirhan Hoca yapmış kendini. Olur, hangi tarikat gülüm? Şimdi kadromuza baktık. Aşağı bakan kimse yok. İkinci yarı duruma göre bakarız. Ellemiyoruz. Rakibin kadrosu 4-1-5. Bir tane GF, bir tane daha GF, iki tane santfor sağlı sollu, bir tane sol açık, Inzaghi. Farklı değişik bir kadro. Olur hocam. Böyle yeni milletin dizilişleri beni çok heyecanlandırıyor ha. Yeni bir icat yapmışlar gibi hissediyorum. Gerçekten öyle heyecanlanıyorum. Bakalım belki adamla oynanan diziliş muhteşemdir. Geldik maçımıza. Hocam Makele'yi şöyle geri çektik. Rodri. Hop ver bebeğim. Olmaz öyle. Pirlo. Şöyle hacı. Hacı ver, ver hacı. Hacı ver hacı. Hacı. Aa. Biraz geride kaldım. Makele Ronaldinho'yu gördüm. Mbappe indi Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Oo. Delat ne güzel ayak koydun lan. Çocuk adam. Di Maria hocam Costa Curta'yı çektik ama Nesta.
Uf, Kvaratskhelia, Kadife Bilek, Napoli'nin genç yıldızı. Schmeichel'cim başlayalım. Şöyle hocam Messi. Messi'den Rummenigge'ye. O da gördü. Makalele Rummenigge'yi gördü. Rummenigge'den Messi'ye. Messi. Mbappe'ye de oynayabilirdim ama. Tamam, taş da bizim için güzel. Şöyle geldim kral. Bıraktı Pirlo'ya. Pirlo Costacurta'yı gördü. Costacurta Ronaldinho'ya. Güzel top. Ronaldinho açtı. Mbappe vuramadı. Inzaghi geldi, topu aldı. Costacurta'yı çektim abi. Kalsın orada Costacurta. Şöyle devam edelim. O kaçıyor. Hop, kaçırmayın kaçırmayın. Araujo. Hop Rodri. Ver baba Makele. Şimdi Pirlo. Pirlo'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho Messi'yi gördü. Messi. Şöyle Rummenigge'yi gördü. Rummenigge. Ay ne güzel vurdum lan. Cevat Prekazi gibi vurdum. Yemin ederim. Hocam Goat bıraktı Pirlo'ya. Pirlo. Ah be, plase denedik de. Olmadı Messi. Ver karşım. Araujo'ya bir ver. Rummenigge şöyle Messi'ye. Messi'den Ronaldinho'ya. Messi olmadı. Üstüne oynuyoruz. Güzel oynuyoruz. Tek eksiğimiz skor diyebilirim abi. Makele. Pirlo'yu gördü. Pirlo'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho Mbappe'yi gördü. Mbappe bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho olmadı. Pirlo olmadı. Tamam, Costacurta'yı çektim baba. Araujo da var. Savunmacı bekler gerçekten hoşuma gidiyor ya. Ben de bir Costacurta geçişi yapabilirim abi. Şimdi hocam Pirlo'da. Pirlo olmadı lan. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bizde, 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 bizde. Hayır, hayır, hayır. Nesta. Ötede oyna. Maldini. Hocam Ronaldinho Gaucho. Bıraktı. Maldini'ye Rashford bıraktı hocam Maldini. Aldım. Hayır çocuklar. Messi, Ronaldinho. Şöyle hocam Mbappe'yi gördü. Mbappe. Delight. Oğlum Delight var ya. Fena ha.
Turkish Delight lokum alır mısın bir tane?
Gerçi de izin vermiyor. Şimdi hocam bak gördün mü? Araujo'yu gönderdim. Makele'yi de oraya çektim. Nesta. Şöyle hocam Araujo'ya. Araujo'dan Rummenigge'ye. Rummenigge. Costacurta. Ulan bizden biri, bizden biri. Dokunun. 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 Tamam. Kvaratskhelia bindir abi. Oğlum ilk yarı bitecek. Güzel oynuyoruz. Rakip gerçekten defansı harika yapıyor. Hızlı attım çünkü maçı bitirebilir hoca. Belki geçer. Geçmedi. İlk yarı üstünüz güzel ama skoru bulamadık abi. Ama rakibe top oynatmadık diyebiliriz. Defansif oyuncular gerçekten güven veriyor ya. Vallahi billahi baksana. 55 tane pas atmışız. Rakip bir tane şut bile çekememiş. Ya bu da işte demek ki oğlum bir tane golü bulursan işin biraz daha rahat mı oluyor? Ronaldinho.
Hocam. Hayır. Veriyorsun. Maldini bıraktı Pirlo'ya. Pirlo'dan Makele'ye. Hocam Rummenigge Messi'yi gördü. Aha. Hocam Makelele Rummenigge. Of, Costacurta. Oynatacağım baba, yok ben de Costacurta oynatacağım. Herkes de hayran kalıyorum. Sonra oynatmıyorum. Ver gülüm, ver gülüm, ver gülüm. Şşt, öyle bir şey yok. Rakibin ilk şutuna gol yemeyin tabii ki. Hocam Maldini bıraktı. Oyun değişikliğine gidebilir miyim? Hayır. Şşt, bir şey yok. Oyun değişikliği yapalım. Bir takımı toparlayalım abi. Şimdi burada o offside'miş. Şöyle geldim reis. Tamam mı? Benim alacağım oyunculardan bu gizli forvete Cruyff'u çekmek istiyorum. Sol OS'ye Hunes'i alayım. Ondan sonra Santrfor yedeğim bir tane Shevchenko gördüm. Onun dışında başka Santrfor'um yokmuş abi. Santrfor'um yokmuş. Mecbur böyle oynayacağız. Mbappe götürür ya. Maçı full götürür diye düşünüyorum ya. Baba skoru bulmamız lazım.
Filippo Inzaghi.
Tamam mı? Haydi.
Number 77, number 20, Rashford.
Şimdi Maldini. Şurada gördüm Pirlo'yu. Pirlo da hocam Mbappe'ye.
Number 13, Messi.
Mbappe. Cruyff. Ben Mbappe oynamadım. Ben Pirlo'yu oynadım.
Coming on the field, number 10, number 49, number 22, Cristiano Ronaldo.
Pirlo'nun yerine oraya göbek oynatmak daha mantıklı olabilir ha. Aha, ara pas atacak. Çift pres yaptım ilk defa. Hata yaptım.
Number 18.
Hata yaptım. İlk defa bireysel bir hata yaptım. Onda da gol yedim abi.
Ne oldu lan? Abi çok büyük bir hata yaptım.
Yani rakip ilk hatamı değerlendirdi. Shevchenko, Mbappe, Şev.
The attendance for this match was 72,306.
Şöyle olmadı. Hocam Pirlo aldım topu. Pirlo da hocam Hunes'e. Hunes ah be üzdü. Şimdi hocam Maldini bıraktım Makele. İndim aşağı hocam Araujo'ya. Araujo Cruyff'u göremedim. Evet. Aha. Hata gelir mi? Yok. Bir ihtimalle hata yapmaz işte. Hocam Makele şimdi Cruyff'u gördü. Cruyff'tan Şev'e. Şev'den Hunes'e. Hunes Mbappe'yi gördü. Mbappe. Aa. Ulan o topu ben geçmez sandım. Geçti de zaten kötü geçti. Araujo bıraktı baba Cruyff'a. Olmadı. Rodri ön liberoyu gerçekten harika yapıyor ama güzel müdahale Hunes. Oğlum niye geçirdin önden Hunes'ci? Şu an beni yıktı lan. Hunes o topu geçirmez. Aşağı oynayacak aşağı. Ya sıfır hatayla oynadığım bir maçta ilk hatanın gol olması kalbimizi kırdı. Schmeichel hocam. Şimdi Rodri bıraktı Cruyff'a. Cruyff'tan Hunes'e. Hunes'ten Shevchenko'ya. Haydi Pirlo bıraktı baba Hunes. Aha. Aha geldim şef. Aldım. Aldım. Attım. Oh be. Ulan güzel izleyiz. Skoru bulamıyorduk. Bu bizi bir tık rahatlattı baba. Çiçek gibi yaptı. Bir adım hücuma çekeceğim takımı.
Tamam. Pirlo oynadık baba kaleciyle vurduk gitti Hunes. Yukarı. Hunes'in bu boşluk kollayan tarzını burada kullanmam lazım. Maldini hocam bıraktı Costa Curta'ya. Costa Curta'dan Hunes'e. Hunes'ten Costa Curta'ya. Bindirdik geliyoruz baba Costa Curta. Yukarıda Hunes'i gördü. Hunes açtı. Cruyff. Yapma lan, iki tane santrfor varken gizli forvet niye offside'a düştün? Gülüm hayırdır? Baba şimdi şu Makele'yi şuraya çektim Donnarumma. Haydi. Haydi çocuklar haydi. Makele. Mbappe. Makele. Hocam Cruyff. Aa. Ya iki forvet arasında gizli forvet alınca santrforların bir mantığı saçmalıyor gibi geliyor. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Pirlo bıraktı baba Hunes'e. Hunes, Mbappe.
4 added minutes has been
Bu abi harikasın. O gizli forvet gerçekten iki santrforda bozuyor. Nasıl bozuyor? Birini sağ açığa gönderiyor, birini geriye gönderiyor. İkisini bir bozuyor. Haydi oğlum. Baba Araujo şöyle Nesta'yı gördü. Nesta'dan baba Şev'e. Şev Cruyff'a doğru oynadı. Hocam maç 2-1 skorla bitti. Güzel, fena değil ama o gizli forvet biraz bozmuş ya. Ama onun dışında güzel oynadık. İkinci yarı rakip de güzel oynadı. 110 pasımız var oyunu. Gerçekten biz domine etmişiz ama tatlıydı. Nice. Hocam oynamak istediğiniz kadro diziliş varsa yoruma yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 400 milyonda ilerliyorsa haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.